Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Temu'dan aldığım oyun, uzaktan kumandalı drift arabamı deneyeceğiz, test edeceğiz ve kutu açılımı da yapacağız ayrıca. Başlayalım. Heyecanlıyım. Gelmesini bek... Açılmadı. Çin'den geldiği için. Oy, ay, vay. Şöyle. Arkasında da böyle Porsche var. Nasıl açılıyor? <laughs> Bilmiyoruz ki. Abi bilmiyoruz İngilizce. Abi nasıl açılıyor lan bu? Ah. Elim acıyor.
Al.
Aa şey varmış. Açma yeri varmış bunun ya. Şey jelatinle açmamışız. Woohoo. Abi geldi. Geldi. Abba. Baş baş. Abi şu görüyor musun? Çek çek. Dur kutuyu koyayım. Şurada kullanma kılavuzu da var. Şöyle açayım. Bu neymiş? Ha, dubalar şeyler var. Burada kumandası var. Burada lastikleri var. Burada da arabanın kendisi var. Bu pille çalışıyor herhalde. Hmm, tornavida aldık mı? Evet arkadaşlar, biz bunu açtık. Silli bir şekilde bum sildi annem. Aa, elim acıyor. <laughs> Elim, elim acıyor. Bazı yerlerde açılmıyor da. Bu nasıl şeymiş? Oyuncak araba yapıyorsunuz ya. Gerçek araba yapmıyorsunuz. Bu nasıl şey? He, çıktı. Onu, bunu buraya koyalım. İnşallah pili vardır. Şarjı vardır.
Fişini takman lazım.
Takılı değil mi zaten?
Değil.
Takmamışlar bile adamlar.
Hı. Tamam. Abi niye yağ gibi? Elime bir şey geldi.
Aç kapa yap.
Neyi?
Açma kapama yok mu orada?
Açma kapama. Ee, bunda var. Start stop var. Bunun pili var mı? Bunda şey var. İki dakika ben bir sökmeyi deneyeyim de. Aa, nasıl çalıştı lan?
Orada açma kapama var dedim sana.
Bunun şarjı var mıdır?
Pil var mı içinde bakacağız.
Bakacağız. Durdurmana gerek yok. İki dakikada hallederim ben. Ustayım. Pil yok. Oo, şey atıyor ya. Eee, neydi onun ismi? Bunu nasıl yap?
Çek, çekmece de var.
Çekmeceye bakayım. Bunu nasıl yaptılar da anlamıyorum.
Var.
Bunu sökmeden bu açıldı. <laughs>
Büyük kalem pil lazım.
Büyük kalem pil mi?
Evet. Orada değil. Televizyon altındaki çekmeceye bakacaksın.
Buraya da bakayım mı? Şunlar olur mu ki? Şarjı var mı bilmiyorum. Aa, tamam. Wow! <laughs>
Heh.
Bak. Şeyde kalıyor, görüyor musun?
Tamam. Şimdi masayı çekelim.
Ama bunu nasıl tutacağız?
Neyi?
Bak bunu bastığında takılı kalıyor. Gördün mü?
Ne takılı kalıyor?
Bu araba.
Gol mu takılı kalıyor, şey mi takılı kalıyor?
Bak bunu bastım ya bak.
İleri it.
Böyle.
Şu, şu ne işe yarıyor ona bak.
Bu arabanın tekerleklerini dön. <laughs>
<laughs> Tut şimdi gene onu.
Bak. Görüyor musun?
<laughs> Yere koy da yerde yap.
Deneyim mi?
Ha.
Vay! Vay!
Geri, geri.
Vay!
Oh.
Vay! O bayağı iyi ama.
Oo. Oo.
Of, gördün mü drift'i?
Oo. Oo.
<laughs> Woohoo! Bak kapattım, hala gidiyor, görüyor musun? Açmamı bekliyor. Açtım. Ah, düzeldi herhalde. Ha, düzeldi. Ay, ben niye ileri gidiyorum oğlum? Hoppa.
Evet, söylemek istediğim başka bir şey varsa söyle, kapatıyorum.
Çok dayanıklı. Orada da deneyelim mi?
Deneyelim.
İnanamıyorum ki. Göremiyorum arabayı da. Ona bakıyorum. <laughs>
Al da şuraya çıkartalım. Geniş alana.
Bayağı da hızlı ama görüyor musun bak. Bayağı da sağlam ha. Oraya girerken korkuyorum da sağlam ha. Ya ben niye bu kadar geri almışsın acaba? <laughs> Sağlam ha.
Geri geri.
Aa, güzelmiş ama.
Woohoo! Bayağı da sağlam, fark ettin mi? Sen de sürmek ister misin? He? İster misin?
Söyle. Söylemek istediğim başka bir şey yoksa kapatıyorum.
Vallahi ben çok beğendim. Çok da güzel bir araba. Dayanıklı. Diğer lastiğini deneyemedik. Onda başka YouTuber'lardan bakın. Zamanımız yok. Akşam oldu. Ee, valla ben beğendim. Çok güzel. Senin?
Ben çok beğendim. Rengi falan çok hoşmuş.
Sen?
O zaman güle güle kullan.
Evet. Hayırlı olsun.
Sen beğendin mi? Onu sordum ben.
Beğendim tabii. Hadi son bir şovunu yap, kapatıyorum.
<laughs>
Ha. Güzelmiş.
Almak isteyen Temu'dan alabilir.
Woohoo!